Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Kadmeze. Bugün sizlerle arkadaşlar Görev Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Berkay, Enes ve Bekir var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk abi.
Aha, ne?
Gençler özel bir arkadaşımız da burada duruyor.
Hoş bulduk abi.
Avcı dükkanı arkadaşımız. Bu arkadaşımız biliyorsunuz Mobcoin geldi. Yine geçen videoda da söylemiştim. Mobcoin'le itemlar alabiliyoruz. Bizim için gereken şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Tavuk spamları ve Wither kafası. Onun dışında zaten minyonlarda sadece madenci minyon falan var. Onlar gerek yok. Kasa anahtarlarında da evet kasası var. Buna da hiç gerek yok. Değişik bloklar bir de. Bu değişik bloklar da çok hoşumuza gidiyor. Bunlardan da alacağız. Bunlar için de kendi adımıza bir sistem yapacağız değil mi gençler? Arkadaşlar 10 katlı bir mob trap'imiz var biliyorsunuz.
Evet abi.
Bu mob trap'e bir sistem yapacağız şimdi az sonra Allah'ın izniyle. Bu sistem şey işimize yarayacak. Aklıma gelmedi. En aşağı indiklerinde canları olmuş olacak. Ve biz burada bunları keseceğiz arkadaşlar. Şimdi şunları bir kırmam gerekiyor o zaman. Bunları bir yarım slab yapacağız oraya. Böyle biraz Nether tuğlasının yarım slabini yapalım. Arkadaşlar kırmızı Nether tuğlası yapıyoruz. Bunun da yapımını soracak olursanız 2 Nether yumrusu, 2 tane Nether tuğlasını alıyorsunuz abi. Şöyle göstereyim. 2 stack Nether tuğlası aldınız. 2 stack de Nether yumrusunu aldınız. Bu şekilde de yapım var. Şimdi Nether'la alakalı olduğu için bence bunun etrafını tahtayla yapmayalım. Tahtayı kırın siz. Nether'ın şeyleriyle yapalım. Itemlarıyla yapalım. Şimdi şöyle yapınca şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Enes.
Abi.
Sistem itemları hazır değil mi sende? Hop. Hazır mı lan? Cevap versene oğlum.
Enes Bas konuşta galiba abi.
Abi hazır. Ping'den dolayı
Bas konuştu unutuyor değil mi? Burada bir şey mi var arkadaşlar?
Benim dediğim tarzda mı yapacağım?
Yok seninkini yapmıyorsun ama boğulmuş zombi yapmamıza gerek yok.
Yok.
Şu an geliyor Enes.
Yani ping'den dolayı gitmiyordu abi de.
Şimdi hacılar buraya düştü, tamam mı? Bizim vurmamız için şuradan vurabiliriz. Tamamdır. Bunun üstüne birer sıra daha kapladık mı? Bu sandığı da açabiliriz artık. Tamamdır. Ardından bir sıra cam döşeyeceğim. Neyin ne olduğunu görmemiz için.
Kaçıncı bloğa sistemi yapacaksın Enes?
Ya o
2.
Tamam.
hemen hemen de bir 14-15'e falan.
Tamam. Şimdi
Yani çünkü yukarıda birbirleriyle bazen şey yapıyorlar, çarpışıyorlar, vuruyorlar, ediyorlar.
mesela iskeletler gibi değil mi?
Ha, kaybı azaltmak için yani 14-15
Tamam.
o aralarda.
Gençler ışığın girip girmemesi fazla önemli olmadığı için biraz tasarımlarla gideceğim. Yani benden fazla bir tasarım beklemeyin. Baştan söylüyorum. Ben tasarımın en <laughs> nokta noktadan halini yapabilirim ancak. Ama olduğu kadar diyelim artık. Bu arada tasarımda beğenmediğiniz yer olursa söyleyin. Değiştireyim. Size diyorum ha. Adadakiler.
Yok abi yok, güzel güzel ya, sorun yok.
Tamam.
Bu şekilde çıkıyor işte hacı.
Ha, bence gayet güzel gidiyor.
Cam, normal, bir de yarım. Sistemi anladınız mı?
Evet.
<laughs> Uzak hadi bir beraber.
Tamam abi.
Gelin yanıma, biriniz cam koyun. Belki yerleştirmeye başlayacağım. Böyle hızlı bir şekilde gençler çıkalım gelelim biz bir.
Bir tane var lan.
Gençler sistem <laughs> bu şekilde bir şey yapıyorlar. Bakacı yok nasıl olacak. Ben niye nedir tuğlası kullanmışsın gidelim.
Şu an çalışıyor abi mesela. Deneyelim. De su kapanmadı.
Su kapanıyor, az kaldı, bekle bir dakika.
Diğer su kapansın zaten şey burada kalıyor bak.
Şu şalteri ben bir çekeyim.
Bir dakika. Tamam şalteri kapat bakayım, bir sular gidecek mi?
Şu an çekti içinde.
Şalter nerede?
Bir dakika.
Hayır, içinde değil.
En altta abi. Çek bir daha.
Nerede şalter? Bunu yaptık bunu.
Şurada abi.
Aşağıda abi.
Kapa.
Buraya çekti mi?
Kanka enerji almıyor ki bu ya.
Bir dakika abi.
Abicim, yukarı enerji gelmiyor şu an yani şalter sanmıyorum yani.
Sorun orada. Bekle bekle ben ayarlayacağım onu. Bir dakika. Ayarladım bak.
Proflar bazen sıkıntısı.
Nether Wart bloğu lazım.
Gençler her türlü orada solunda gördüğünüz gibi bunlar ölmüyor.
Tamam yeter bu kadar.
Buraya geliyorsunuz. En çok dikkat etmeniz gereken şey gençler Creeper. Onu size uyarayım. Biraz sıkıntılı Creeper'lar. Şu an 603 mesela şeyimiz var. Coin'imiz var. Şeyler de çok sıkıntı çıkartıyor. Şu imagodun örümcekleri.
Tamamdır. Şimdi deneyelim. Enes abi biri şalteri çekebilir mi?
Tabii ki.
Bir dakika kanka. Abi bir dakika. İçeride su kalmış da nereden düşüyor?
Çektim.
Kim bakayım şalteri abi?
Birini şalteri aç. Tamam. Şalteri kapatın.
Geldi su.
Bir dakika kapatın.
Geri çek.
Oğlum.
Suyu çekmiyor.
Gitmedi su. Çekmiyor.
Bir dakika.
Bir daha yap onu.
Peki çekmeme sebebi bir daha enerji ver.
Hayır.
Heh.
Bir enerjiyle açıyor, aynen.
Çek kapa yapacağız abi bir daha.
Bir enerjiyle açıyor, bir enerjiyle kapatıyor.
Bir O da şalter olduğu için abi.
Onu şöyle halledebiliriz abi.
Hı. Suçlu mu?
Aynen.
Ama ona gerek var mı? Zaten
Yo, iki sefer.
Yok abi hayır öyle değil öyle değil.
çünkü uzun süre açık kalacak zaten. Hemen almasına gerek yok.
Mesela ben şimdi biz bu şalter çekikken şu an su yok.
Hı.
Bunu kapadığımızda da su gelmeyecek değil mi?
Yok.
Gelmiyor.
Şimdi tekrar açtığımızda su gelecek. Çünkü enerjiyi aldığında
Abi şey yapabiliriz bir dakika. Aklıma bir fikir geldi.
enerjisiz fırlatıcıyı çalıştıramazsın.
Abi şöyle yaparım ben de.
Enerjisiz çalıştıramazsın.
Bir kat daha yükseltirim.
Bir dakika.
Şimdi çektim mi?
Hayır, tekrar çek.
Yok her türlü iki kere çekmemiz lazım.
Tamam. O da şalter olduğu için abi.
Tamam zaten iki kere çekmemizin bir farkı yok ki zaten amına koyayım. Her zaman açık kalacak burası. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ben onu anlayamadım hala.
Aynen.
Gençler devam ediyoruz. Şu şekilde bir sistem oldu. Sistemi şimdi göstereceğim. İlk önce şu XP farmına bakmam gerekiyor. Ivır zıvırları koyduk buraya. Ardından şu şekilde şalter sistemi. Şunu hiç gerek yok. Bunu yanlış koymuşlar. Şalteri açtığımızda arkadaşlar ilk enerjiyi verdiğinde bilerek iki kez yapmanız gerekiyor. Şu an suyu aldı. Tekrar aç kapa yaptığımızda ona restore enerji veriyor. Ve suyu fırlatmıyor. Bu da güzel. Şu anda da fırlatmamış olması gerekiyor. Şimdi fırlatması gerekiyor. Aynen gördüğünüz gibi.
Fırlattı abi.
<clears throat> Bir enerji su, bir enerji şey arkadaşlar. Neydi onun ismi? Bir enerji su, bir enerji suyu kapatıyor işte. Biri veriyor, biri kapatıyor gençler. Aşağı indiklerinde de sıkıntı olmuyor. Hem XP'ye o kadar gerek yok ama mob coin iyi geliyor. Mesela benim şu anki ayarladığım şeyi bir dakika ayın. Ha, şu şekilde. Ay, cam kimde vardı?
Ben
Bende var abi.
Cam burada bir tane kırık var.
Abi bir sorun var. Örümcekler yukarı çık.
Örümcekler yapabilecek bir şey yok.
Şu nether taşlarına tuzak kapısı koyarsak olabilir mi?
O kadar sıkıntı olmaz ya.
Yok.
Öbürleri de gelmiyor, olay o.
Abi örümcekler tıkıyor çünkü.
Yo yo, örümcekleri öldürdüm ben. Yukarıda AFK olmadığı için gelmiyor.
O da doğru.
Oraya bir AFK hesap ayarlayacağız o. Ardından.
Geçti.
Mesela buraya da şunu yapmamız gerekiyor gençler. Hop, otomatik mesela. Hop, iç altına girebilmemiz için. Şunu kapat abi.
Çünkü shift basmamız gerekiyor biliyorsunuz. Onun üstüne böyle bir şey yaparsak. Hop. Gördüğünüz gibi şu şekilde buradan kasabiliyoruz gençler. Şu an 617.9 coin'imiz var. Avcı parası. Buradan böyle yavaş yavaş hızlı hızlı yavaş yavaş hızlı hızlı yani fark etmiyor. Kasmaya devam edebiliriz. Burada en fazla coin'i Dragon seviye kasardı. O çocuğun da bilgisayarı gitti. GG. Her şeyin hayırlısı bakalım. Video 22 dakika görünüyor. Şu an adanın levelini göstereceğiz gençler. Gördüğünüz gibi 249.1K görüyor. Seviye sıran dediğin ne oluyor abi? Şu 64 levelim ya.
Abi o şey galiba level var yani bu 20 şey XP o galiba.
Heh. Tamam. O 195 de o. Kim geldi kim gitti? Şey mi? Ahmet mi?
Ahmet gitti.
Ahmet gitti.
Tamam. Arkadaşlar şimdi buradan hemen zümrüt blokları alacağım. Birileriniz de size zahmet şu köylüleri bir dakika in. Şimdi köylülere ayar çekeceğiz. Bu neymiş abi? Tamam, bu istediğimiz. Bu neymiş abi?
Abi en sağdaki, en soldaki bu.
Bu da soldaki de düzgün abi.
Bir dakika. Onu bir tane şey getirebilecek var mı? Duman fırını.
Benim abi.
Çünkü şu bundan yararlanmaya kalkıyor. Bu yanlış olmuş. Duman fırını ve ladin slab'i. Duman fırını at bana.
Buyur abi.
Eyvallah. Ladin slab'i bir tane mi? Bir, iki tane daha getirsene. Şunda sıkıntı yok. Bakayım şunlara. Bu değişecek bir dakika yine.
Şu en sağdaki de var abi.
Bir dakika hacı. Şimdi al. Mesleğini alsana.
Buyur abi.
Dur hacı geliyorum. Neredesin? Heh, ver bana. En sağdaki niye değişecekmiş bakabilir miyim? Ben onu ayarladım diye hatırlıyorum. Yo, domuz eti.
Sağdaki normal abi.
Abi bununkisi değişmiyor. Bu yandakini ayağı. Bak.
O soldakini ayarlı işte. Ondan dolayı sıkıntı yok. Bu okey. Bu meslek fark etmez.
Ben sağdakini kırdım da.
O şu an zaten tamam, bir dakika.
Bu
Bu olmadı. Bunu tekrar değiştireceğiz.
Bu da yanlış.
Ne yanlış oğlum ya? Ne yanlış? Ben onu anlamıyorum. Kırmasana hiçbirininkini. Ben onları ayarladım işte. Domuz eti veriyor abi. Domuz eti. Domuz eti tamam.
Yok abi o tavşan yerine de başka iyi bir şey gelebilir.
Domuz eti. Tavşan olanları değiştiriyorum zaten. Domuz eti. Bu almayacak. Dur. İlk önce şunu yapmamız lazım. Aa, sikiyim, bal kabağı gitti. Bu gerizekalı düşer ölür.
Abi bunların hepsi domuz oldu.
domuz olacak zaten domuz.
Ya şuna bir açıkla ya. Vallahi videoda delirtmeyin beni ya.
Tamam.
Al şundan sen de. Olmadın sen.
O tavuk.
Tekrar ol. Bakayım bir. Tamamdır. Hepsi domuz eti oldu. Alışverişlerinizi yapın bakayım zümrütleri.
Çiftçiden alalım mı?
Evet.
Nerede domuz eti? Ben bir 5-6.
Hadi. Sizde kaç tane domuz etine veriyor?
7.
7 abi. Sen açtır.
Bir dakika. Uzak slash çiftçiden bana bir veriyor.
Bana da öyle.
Ben onları bir geliştireyim, bekle.
Aa, abi ben iki tanesiyle takas yaptım.
Sıkıntı yok. Bu şekilde leveller atlıyor zaten.
Bıraktım gerisi.
Ozak bunlar sadece bana mı
Uy, diğerleri kötü verdi abi ya. Et veriyor hepsi.
Aynen abi, sadece sana bir tane veriyor.
et veriyor değil kankam. Onun levelini atlatınca bak beni bir dinler misin?
Tavşan eti geldi.
Gençler 428 gördüğünüz gibi bayağı birikmiş. Az biraz köylerle uğraşmıştık. Tıkıt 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 paralar geliyor. Tek vurumluk ama süpürücü kenar fazla eşek yaramıyor şu an ben. Darbe olduğu için ben bunu kes 5 yaparsak daha rahat yapabiliriz. Benim kılıç değişecek zaten.
Çok hızlı.
Kazıklamayı boş ver. Hepsini değiştirin. Zaten sürüsüyle stoğumuz var. Kasmayacağımıza gençler bunu yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Olmadı. Sistem biraz sıkıntılı gençler. Biraz aç kapa yapmak zorunda kalabiliyoruz. Olmuyor. Tekrar açtım. Aldılar. Gördüğünüz gibi örümcekler duvara yapıştığı için sıkıntı. Aradaki boşluklar koymamın sebeplerinden biri de o gençler. Örümcekleri daha rahat öldürebilmemiz için. Buraya sadece cadıdan gelen itemları ayarladık arkadaşlar. Enes ayarladı sağ olsun. Redstone, ışık tozu, şeker, cam şişe ve çubuk geliyor. Biz şu an şunlara bak mesela şunu atacağız. İşimize yaramaz. Şuraya bir dolsun hunlerde ne varmış bakayım ya. Heh. Ardından ışık tozlarını alalım. Şekerleri alalım.
Orman meyvesi alalım.
Ve en değerli benim için şu an gençler cam şişe, iksir farmım için. Bunları da buraya koyalım. Ardından efendim.
Kadir abi. Kilitlendi abi bunlar komple.
Onlar az sonra açılacak, merak etmeyin. Vaktiniz açılmıyor, bırakın gelin.
Ben orman meyvelerini satıyorum.
Gençler şu şekilde bir açıklama yapayım. Bildiğiniz üzere bloklar steklenmiyor, zaten anlatmıştık. Buraya bizim olan bütün demir bloklarını döşettirdik sağ olsun. 98.000 küsür etmişti. Video içinde 27 double sandık vardı. Çiftçiden alıp demir bloklar falan yaptık gençler. Adanın en üstüne kadar değil gençler. Onu da göstereceğim ne kadar yettiğini. 97.000 vardı gençler. Burayı full full kapladığında 98.000 oluyormuş. O yüzden dolayı üzerine blok verdik. Buraya da zümrüt blok kapladık biraz. Şu demir blokları zümrüt blokla değiştirmem ama şuralardaki eksiklikler giderilecek. Bunlara bu zümrüt blok olacak. Fark ettiyseniz zaten elime zümrüt blok almıştım. Adaya bu şekilde level vereceğiz. Mesela 3 sıra zümrüt blok yapmışız. 3 sıra diamond blok, ardından tekrar 3 sıra zümrüt blok veyahut da altın blok yapabiliriz. En üst kat o şekilde olacak. Ondan sonra bütün değerli bloklarımız bu şekilde gençler. Adamızın duvarının dışına yerleşecek. Yani adaya gelen kişi bütün adaya gezse bile gençler nereden geldiğini bilmeyecekler. Bizim izleyicimiz olmadığı sürece bilmesini istemiyorum. Adayı 110'a 110 yaptık. Her köşesinden 5'er blok geldiği için de bu şekilde gençler bir level kasma alanı yaptık. Buranın her tarafını nasıl toplar? Bir ay içinde gençler, yani çabalasak bir ay içinde bu duvarların her tarafı demir blok olur. O şekilde anlatayım size. Berkay bitti mi köylü?
Bitti abi.
Abi.
Tamam. Berkay
Efendim abi.
gel bir. Zümrütleri zümrüt blok yaptınız mı?
Yaptım ben abi.
Tamam.
Ben yapmadım abi.
Abi ben de onu soracaktım abi.
Zümrütleri de zümrüt blok oluyor gençler. Satmıyoruz. Parayı kastığımız yer var zaten. Burayı döşeyim, ben de şu bal kabaklarını bitireyim hemen. Kaç sıra lazım? 2 köşede var mı? Ha, 3 4 5 sıralık bal kabağı mı lazım şimdi bize? Işık tozlarını falan halledelim bir. Şu buraya. Redstone. Şunu şuraya koy bir abi. Koy lan. Ana neymiş şey. Redstone'lar buraya gençler. Cam şişeler buraya. Hop. Şekerleri de buraya koyduk mu tamamdır. Şimdi bal kabaklarına bakalım. Şunlar. Bunların hiçbiri yetmeyecek gençler. Onu söyleyeyim ben size. Angel Power.
Efendim abi.
Bekir.
Enes'le sen ne yapıyorsun sen şu an mesela?
Benim şu an işim yok.
İşin var.
Ne yapayım abi?
İşin var mı yok mu onu soruyorum işte. İşin varsa sıkıntı yok.
Yok.
Ha, yok. Tamam. Diamond blok alın. Diamond blok ve deniz feneriyle içe doğru kaplamaya başlayın siz de orayı. Geleceğim ben şimdi hemen.
Diamond.
Tamam abi.
Şu bal kabaklarını bitirip geleceğim.
Sandıktakileri aldım. Bir de
Gençler şimdi biz nereye? Tamam, burada çubuklarımız var. Bunların hepsini kullanmayacağız zaten de. Uy. Taşınınca tabi bütün şeyleri tekrardan almak, başarımları tekrardan almak zorunda kalıyoruz. Bunlar yeter mi? Bakayım bir. Bal kabakları yetmeyecek gençler, onu tekrardan söylüyorum. Ama kasarız, onda sıkıntı yok. Bal kabağını bu şekilde ışıklı bir şekilde gençler satalım mı size? Onu da sormuş olayım. Bizim için sıkıntı var mı? Yani bal kabağı satmak yerine ben deniz fenerinden tarafıyım. Ben deniz feneri satacağımı tahmin ediyorum gençler. Öyle düşünüyorum. Çünkü hiç gerçekten zarara girmeye gerek yok. Hem de makul fiyata satacağım. Dün gördüm 25K istiyordu birileri gençler siteyine. O kadara gerek yok. Niye biliyor musunuz? Bir siteye gençler hemen slash market diyeyim. Nerede? Mob itemları, düşen itemlar. Bakın bu 1.2, bu da 1.2. Yani 9, hemen hesap makinesinden size hesaplıyorum. Ben de onları markete satmış olsam abi 9 stack 9 çarpı 64 eşittir 576 çarpı 1 pardon 1.2 691 lira. Site öyle diyor. Onun yerine ben de 2K'ya falan gençler siteni size satarım. Veyahut da 1.5K'ya siteni satarım. Yani 25K'ya deniz fenerinin siteni almanıza hiç gerek yok. Açıkça söyleyeyim size. Marketimize en kısa sürede getireceğim arkadaşlar. Yukarıya hallettiniz mi?
Aa, hallediyoruz abi.
Benim zümrüt yeri bitti abi.
Kanka tek sıra çekeceksiniz zümrütü, biliyorsun değil mi?
Çektim abi. Başka bir şey yok.
Elması mı?
Yok, zümrütü. Dur, geliyor mu yukarı doğru?
Zümrüt yeri bitti abi şu an. Elmasa girdiler.
Bize elması iki sıra yapıyorduk da.
2 değil 3 sıra olacak zaten oğlum. Şunun gibi olacak işte. Zümrüt, deniz feneri, 3 sıra diamond blok, deniz feneriyle çevireceksiniz her tarafını.
Tamam.
Öyle. Anladınız mı?
Ben Enes'in yolundan yap.
Tamam. Burada kimler var? Enes'le... Aa, sen ne yapıyorsun lan burada? Sen de 3. bloğuna geç. Deniz fenerlerini döşe. Zümrüt blokları döşemişsin herhalde her tarafına. Okey.
Düşürdüm abi işte. Şu üçüncü bloğu yapsınlar.
Tamam.
Ben deniz feneri koyacağım.
Tamam, ayarlayın işte beraber. Ben de geliyorum hemen şu bal kabaklarını halledip.
Şu üçüncü bloğu koyun. Ben üçüncü bloğu koyun. Direkt gireyim ben.
Dışarı çıkışı gençler bu chest odasının arka tarafından bir kapı ayarlayacağız. Öyle bir şeyler düşünüyorum yani. Onları ayarlayacağız en kısa sürede. Videolar kısa olacak.
Bir kat daha yapsana şuraya bir sıra koy.
Bunu söyleyeyim.
Tamam.
Sunucuda hiçbir yarışımız yok gençler. Sadece elimizdeki yani çok fazla sandık tutmak istemiyoruz şeyde, adada. Zaten eskiden de fenerin etrafına koyuyorduk biliyorsunuz. 250K'ya az kalmıştık eskiden. Şimdi 250K olduk zaten şu anda izlevel çekmiyorum bilerek. Uzun bir sürede çekmeyi düşünmüyorum diyeceğim de yalan olur. Ben bir 5 dakika sonra yine çekerim. Dayanamam. Abi biraz çekmemeye gayret edeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bizimkiler de beni tutsun artık. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Kafayı mı yedin filan? Videonun sonuna çekeceğim ama izlevel. Siz biraz döşeyin diamond block. Diamond blokları nereden aldınız?
Aşağı kattan aldım ben.
Ben sandıktan aldım.
Ha, biriniz de deniz fenerini oradan mı aldınız?
Aynen.
Bitti değil mi? Bütün diamond blokları aldınız.
Deniz fenerinde zaten yarım sandık vardı. Onların hepsini aldım ben.
Deniz feneri o kadar önemli değil. Diamond bloğu soruyorum ben ya.
Ha onlar bendeydi abi.
Zaten Diamond Block. Aşağıda fenerin yanında yarım sandık vardı, onu aldım.
Ha. Tamam, fazla yoktu aynen. Bal kabaklarını halledip geliyorum. Bir sıra kalıyor lan Berkay. Şu an iki sıra kaldı.
Aynen abi.
İkinci sırayı da döşüyorum şu an. Ha, bu ikinci sırayı da full döşemeyebilir yine. 3 stack var şu an elimde.
Yok abi benimkisi bitti bile.
Ben diamond bloğu demiyorum ki lan. Bal kabağından bahsediyorum ben.
Ha,
Arkadaşlar adayı full full kapattığımızda bu katını, alt kata girişi falan, yine alt kata da duvar çekeceğiz daha. Ya iş çok ya. Adayı full full açacağız ama ileride. İlerleyen vakitlerde Allah'ın izniyle. Yok lan yetti bari Berkay. İyi. Şuradan da şöyle çekersem ne tarafa bakıyor? Aa, şöyle şöyle yaparsam. Tamam. Bakış yönleri gençler hep aynı taraf olmasını istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle ileride sıkıntı var. Onlar gıcıma gidiyor benim.
Çok gıcık oluyorsun ya. Bir bakıyorsun köşede bir tane.
Diamond bloklarınız bitti mi? Yok, Enes döşüyor herhalde.
bitti abi.
Kaldı.
Enes versene diamond blokları biraz bana. Bekle. Bekle bekle. Aa, so gidiyordum ha. Çekil oradan. Hemen hızlıca Şimdi o beklenen andayız. Evet gençler. Dıdıdın.
Dın dın.
<laughs> Videoda da heyecanlandık. Bakmayın mı? 270.
250 K'dan.
Hı? Gençler bir videonun da sonuna gelmiş bulunan diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.